Gel. Gel Mustafa gel.
Mutlu musun?
Telefonları susmadı.
Çok
Telefonları susmadı.
Çok heyecanlı oldu.
heyecanlandım yani. Şaşırdım bayağı birinci olduğum için.
Nereyi şey yapacağım? Boğaziçi İngilizce mi?
Ona daha karar vermedim.
Daha karar vermedim.
Ama
Yok, vardır kafanda bir şeyler vardır.
sayısaldan tercih yapacağım. Tam nereye yapacağım bilmiyorum ama tıp düşünüyorum.
Sayısal oluyor mu yabancı dilden de aldım?
Sayısaldan da ayrıca girdim. Yani onda da iyi bir derece yaptım yani 680.
Onda kaçıncı? Ha, onda da bayağı aldın o zaman.
Türkiye birincisi olduğunuza göre Mustafa Bey tebrik ederim. Gün o gün olsun. Tip 1'in diplomasını alasınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Böyle bir sonucu beklemiyordum ya ama yani ilk yüze girerim diye düşünüyordum ama birinci olmak nasip oldu. Derslerime yani her gün çok düzenli bir şekilde çalıştım. Sayısaldan girdim sınava. Dilden de kendimi denemek istedim. Dilde birinci oldum.
Hangi bölümleri tercih edeceksin?
Hedefim tıp düşünüyorum. Doktor olmak istiyorum. Öyle.
Değil mi?
Evet, yani sayısaldan da iyi bir başarı elde ettiğimi düşünüyorum. Ondan da yani oradan tercih yapacağım. Sayısal çalıştım ben genel olarak yani daha ağırlıklı olarak. Salgın dönemini avantaja dönüştürdüğümü düşünüyorum. Evde düzenli bir şekilde çalıştım. Okula da gittik. Öğretmenlerimin çok katkısı oldu. İçlerinden geldiği gibi çalışsınlar. Düzenli bir şekilde hedeflerine yönelik çalışma yapsınlar. O şekilde başarılı olacaklarını düşünüyorum.
Çalışırken yani sürekli not alarak, okuyarak mı, not alarak mı, sosyal medya ve işte interaktif eğitim süreci oldu. Bunları nasıl değerlendirdin? Nasıl?
Sosyal medyayı iyi bir şekilde değerlendirdiğimi düşünüyorum. Oradan da derslere baktım. Not almayı da çok seviyorum yani. Böyle test çözerken falan sürekli soruların üstüne not almayı da seviyorum. Onun da çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Evet yani
An-
hedefe yönelik bir şekilde sosyal medyada da çok yararı oldu bana yani. Lise 1'den beri düzenli olarak çalışıyorum derslerime. 11. sınıftan itibaren daha ağırlıklı bir şekilde YKS'ye hazırlandım. Böyle bir başarı elde ettiğim için mutluyum.
Bugün gerçekten çok mutluyuz. Mustafa'nın bu başarısından dolayı gurur duyduk. Böyle başarılı olacağını ümit ediyorduk. Ancak Türkiye birincisi olması bizim için sürpriz oldu. Kendisiyle ailecek gurur duyuyoruz. Kendisinin tabii ki çalışma imkanları, ortamını sağlaması konusunda yardımcı olmaya çalıştık. Ama Mustafa kendisi nasıl çalışacağını kendisi belirledi. Planlı, disiplinli bir şekilde çalıştı. Ta lise 1'den itibaren düzenli bir şekilde çalıştı. Çalışmalarının karşılığını da bu birincilikle kazanmış oldu. Öyle düşünüyorum.